Allah korkusunun, insanın maddi ve manevi hayatındaki önemi nedir?
Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Allah korkusunun insanın maddi ve manevi hayatındaki öneminden söz edeceğiz. Allah Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenüttekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Allah Teala insana akıl ve irade vermiş ve böylece onu diğer yaratıklarından üstün kılmıştır. Bu üstünlüğü sebebiyledir ki o yaratıklar içerisinde Allah'a karşı sorumluluğu vardır. Yani insan erginlik çağına geldiği andan itibaren ölünceye kadar iyi veya kötü bütün yaptıklarından Allah onu bir gün sorgulayacaktır. Kur'an-ı Kerim pek çok yerde bunu kendisine hatırlatır. Şöyle buyrulur. Eyahsebul insanu en yutrake suda. İnsan başıboş bırakılacağını mı sanıyor? Efe hasibtum ennemâ halaknâküm abesen ve enneküm ileyna lâ turcaun. Sizi sadece boş yere yarattığımız ve sizin gerçekten huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız? Bu ayetler insanın başıboş yaratılmadığını, yükümlülüklerinin bulunduğunu, bunları yerine getirip getirmediğinden bir gün sorgulanacağını ifade ediyor. Kendisine akıl verilmiş olan herkes mutlaka yaptıklarından sorguya çekilecektir. Allah Teala şöyle buyuruyor. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Elbette kendilerine peygamber gönderilen kimseleri de, gönderilen peygamberleri de mutlaka sorguya çekeceğiz. Kendilerine peygamber gönderilenlere, peygamberlerine uyup uymadıkları, peygamberlere de tebliğ görevlerini yapıp yapmadıkları sorulacaktır. İnsanların yaptıkları nasıl bilinecek ve belgelenecek? Evet, insanların neyi yapıp yapmadıkları nasıl bilinecek ve belgelenecek? Her şeyden önce insan bizzat Allah tarafından gözetlenmektedir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de İnne rabbeke lebil mirsad, kuşkusuz Rabbin her an gözetlemektedir buyurulmuştur. Çünkü evrende Allah'a gizli ve saklı hiçbir şey yoktur.
O olan her şeyi bilir ve görür. Onun bilgi ve görgüsü bizim gibi sınırlı ve şartlı değildir. Yine bir ayeti kerimede şöyle buyruluyor. İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un fil ardi ve la fis sema. Şüphesiz ki ne yerde ne de göklerde hiçbir şey Allah'a saklı kalmaz. Ve in techer bil kavli fe innehu ya'lemus sirra ve ahfa. Eğer sen sözü açıktan söylersen bilesin ki o gizliyi de gizlinin gizlisini de bilir. Ya'lemu hâinetel a'yuni ve mâ tuhfis sudur. Allah gözlerin hain bakışını ve kalplerin gizlediğini de bilir. Diğer taraftan insanların yaptıklarını kaydeden Allah tarafından görevlendirilmiş melekler vardır. Nitekim ve inne aleyküm lehafizin kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Şunu iyi bilin ki üzerinizdeki bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Onlar yapmakta olduklarınızı bilir. Bunun için kıyamet günü insan sorgulanırken yaptıkları tespitler bir bir kitap halinde kişiye verilecek ve ikra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Oku kitabını, bugün hesap sorucu olarak sana nefsin yeter buyrulacak. Men ihteda fe innema yehtedi li nefsih ve men dalle fe innema yedillu aleyha ve la teziru vaziratun vizra uhra. Kim hidayet yolunu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de doğruluktan saparsa o da kendi zararına sapmış olur. Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü yüklenmez. Evet, o düşünmesi bile insana dehşet veren kıyamet gününde vücutlarında bulunan organları yaptıkları hakkında şahitlik ederler ki artık bundan sonra itiraz edecekleri hiçbir şey kalmaz. Bu nasıl olur demeyin. Çünkü onları konuşturacak olan Allah'tır ve bu o yüce yaratıcı için zor değildir, çok kolaydır. İşte gizli ve açık yaptığımız her şeyi Allah biliyor ve görüyor ve duyuyor.